Açıkçası gittiğimde, görüştüğümüzde saat 5'e doğru idi. Biliyorsunuz hasta tutsak kategorisinde ve Fırat Nebioğlu haftanın 3 günü diyalizde gitmekte. Pazartesi, çarşamba ve cuma günleri olmak üzere. Bugün de diyalizden gelmişti ben gördüğümde. Halsizdi biraz. Diyalizden kaynaklı ve ilaçların sağlık problemleri nüksediyor. Kendisiyle ilgili yaptığımız görüşmede bir sürü sağlık problemleri açıkçası mevcut. Biz de gözlemledik onu. En azından koluna baktığımızda diyaliz izlerinde enjektör izleri bariz görünüyordu ve şişmişti. Kapanmıyordu yaraları ve onun için yara bandı kullanmıştı. O biraz dikkatimizi çekti. Çünkü biliyorsunuz diyaliz hastaları hassas bir hastalık ve hijyen açısından tamamıyla hijyenik bir ortamda yapılması gerekir ama cezaevi koşullarının durumu da ortada. Hijyenik durumlar söz konusu değil. Kaldı ki buna ilişkin tedavi ve yemekler de ona göre olması gerekir. Ama hem tedavi hem yemekler ona ilişkin değil. Özellikle yemek konusunda çok ifade etmedi ama şunu da söyledi yani. Sürekli patlıcanların sadece sıcak suya katıldıktan sonra verildiği ve yenilmeyecek düzeyde olduğunu ifade ettiler ve tek bir çeşit olduğunu ifade etti. Bu da onu sıkıntıya, bünyesinin zayıflamasına neden oluyor açıkçası. Organ nakliyle ilgili ailenin 7-8 defa bir başvurusu olmuş. Biz nakili böbrek vermek istiyoruz, nakil olun. Organ nakilleri hijyen açısından çok kritik öneme sahip şeylerdir, tedavi durumlarıdır. Eğitim Araştırma, Diyarbakır Eğitim Araştırma Hastanesi ve Diyarbakır Tıp Fakültesi'nde de bu durumu aktarmışlar ama hem Eğitim Araştırma hem Tıp Fakültesindeki hekimler bu işin cezaevi ortamında olmayacağı, cezaevine gitmesi halinde ölümle sonuçlanabileceğini, dolayısıyla bu naklin gerçekleşebilmesi için cezaevi dışında olması gerektiğini, yani cezaevinin tutukluk veya infaza son verilmesi, tahliye edildikten sonra bu işin yapılması gerekir. Batman'da da Eğitim Araştırma Hastanesi'nde de benzer bir rapor almıştı. O rapor üzerine Adli Tıp Kurumu'na sevk ediyor. Adli Tıp Kurumu hayır, ben senin sağlık hastalık kategorinde olduğunu değerlendirmem için öncelikle nakil olman lazım demiş. Dolayısıyla bu aslında bir ölüme davetime, bir azmettirme durumu söz konusu. Onu ifade edebiliriz. Çünkü bilinen bir durum nakillerle ilgili hijyenik ortamların sterilizasyonu yapılması çok kritik ve önemli bir durum. Ama Adli Tıp Kurumu ne yazık ki bu konuda gerekli adımı atmıyor veya diğer hasta tutsaklarda olduğu gibi art niyetle işi yokuşa sürüyor ve hasta tutsaklara yaklaşımlarında herhangi bir değişiklik yok. Yine burun kemiğinde burun eti var. Onun da ameliyat olması, nefes almakta zorlandığı için hekimlerin ona ameliyat olması gerektiğini ifade etmişler. Orada da herhangi bir ilerleme söz konusu değil. Çünkü nakil olması lazım. Nakil olmasından sonra ancak bu ameliyatın olabileceği. Diyalize giden bir hastanın Burun ameliyatı, en azından etin ya da kemiğin alınması durumu söz konusu olmayacağı konusunda. Buna ilişkin suç duyurusunda bulunuyor birkaç defa, defalarca hatta. Her seferinde kovuşturma yer olmadığına dair karar veriliyor. Aslında burada bir insan yaşamının bile bile göz göre göre idare, cezaevi ve adli tıp kurumlarının eliyle sonlandırılmaya çalıştığını ifade edebiliriz. Biz onu tespit ettik. İlaçsız kaldığı durumlar söz konusu. Özellikle bu ara tatillerde ve bayram gibi olağanüstü durumlarda, resmi tatillerde ilaca erişemiyor. İlaca cezaevi ortamında 3 günlük ilaç verildi. 3 günden sonra verilmedi. Dolayısıyla 7-8 günlük bir tatil ya da 5 günlük bir tatilde 3 gün dışındaki günlerin tamamında ilaçsız kalıyor. Bu da onu zorluyor açıkçası. Talebi başlayan süreci de selamlıyorlar ve açıkçası talebi de bu kamuoyunda paylaşılan 10. yargı paketi ile ilgili hususların bir an önce düzenlenmesi ve sadece hasta tutsaklar veya cezası az kalan hastalar, tutsaklar değil, tüm cezaevlerinin bu sürece uygun olarak, bu başlayan sürece uygun olarak boşaltılması gerektiğini ifade etti. Kendi kişisel bir talebi olmadı ama sürecin bunu gerektirdiğini, bu sürecin sonuca erebilmesi için cezaevlerindeki tutsakların ağır hasta ve diğer tutsakların tahliye edilmesi gerektiğini ifade etti. Açıkçası ağır hasta tutsaklarla ilgili bir düzenlemenin sadece Adalet Bakanlığı'nın inisiyatifine, bir hükümetin, bir iktidarın, bir siyasi partinin inisiyatifine bırakılmaması gereken insani bir durumdur. Dünyanın tüm demokratik ülkelerinde, demokrasi gelişmiş ülkelerde veya kendine demokrasiyim diyen ülkelerin tamamında hasta tutsaklara ilişkin bağımsız kurumlar tarafından bir inceleme yapılır ve rapora göre sonuca gidilir. Ama Türkiye'de ne yazık ki hasta tutsakların önündeki en büyük engel Adli Tıp Kurumu kurulduğu günden bu yana hasta tutsaklara, özellikle Kürt hasta tutsaklara ilişkin vermiş olduğu raporlarında bile bile ölüme sevk etmektedir. Biliyorsunuz geçen gün milletvekillerimizin Adalet Bakanlığı yapmış olduğu başvuru üzerine yaklaşık 1000'in üzerinde hastanın, hasta tutsağın, kişinin daha doğrusu cezaevinde yaşamını yitirdiği. En bariz örneği, en yakın örneği, en kamuoyunda bilinen örneği Abdülkadir Kuday örneği ki göz göre göre gelen bir ölüm ve Adalet Bakanlığı'nın, Adli Tıp Kurumu'nun ve ilgililerin bu konuda sessiz kalmasından kaynaklı ölümle sonuçlandığını hepimiz gördük. Ne yazık ki. Yani hasta tutsakların durumu bir kişinin, bir kurumun inisiyatifine bırakılmaması gereken bir durum. Sadece Adli Tıp Kurumu evet verebiliriz, olmaz ya da olur ya da olmaz durumuyla değil. Bakın Nebioğlu'nun kardeşi Antalya Yüksek Güvenlikli Cezaevinde, o da hasta tutsak kategorisinde yine benzer hastalıklar ve Başından yaralı. Kısmi felç geçirmişti. Şu anda kısmen kendi hayatını idame ettirebiliyor. Onun durumu aslında daha kritik. Sadece bir ailede iki kardeşin bu durumda olması bu ülkenin ne kadar antidemokratik uygulamalarla devam ettiğini gösteriyor. Bir de şunu ifade etmek istiyorum. Şimdi Adli Tıp Kurumu deniliyor, mevzuat öyle değil diyor Adalet Bakanı ama pratiklerini biliyoruz. İsim vermek gerekirse Alaaddin Çakıcı Adli Tıp Kurumu olmadan da eğitim araştırma hastanelerinden ısmarlama bir raporla tahliye edildi. Yani burada önemli olan niyet. Dolayısıyla Kürt hasta tutsaklara yaklaşım söz konusudur diyebiliriz. Hasta tutsakların bir an önce serbest bırakılması, ailelerinin bu konuda çağrılarına kulak verilmesi gerektiğini ifade ediyoruz biz de her zaman. Açıkçası Adalet Bakanlığı'nı burada sorumluluğa davet ediyoruz. Ceza Tevkifleri Genel Müdürlüğü'nü sorumluluğa davet ediyoruz ve özellikle özellikle Adli Tıp Kurumu'nun bir militan gibi değil, yeminlerine sadık kalarak bir hekim gibi davranması gerektiğini, sonuçta her ne kadar oraya giden mahkumlar ya da hasta tutsakların tamamına suç tiplerine bakılmaksızın bir insan olduğu gözetimi göz önünde bulundurularak rapor düzenlenmesi gerekir ve hasta tutsaklar için artık adli tıp işkencelerine son verilmesi gerektiği kanaatindeyiz. Çünkü bu pekala eğitim araştırma hastaneleri veya tıp fakülteleriyle eliyle de yapılan bir durumdur. Bu heyetlerin tamamıyla bağımsız olması bu süreci daha da hızlandıracak ve ailelerin hasta tutsaklara ilişkin çağrılarına cevap vereceği konusunda hemfikiriz. Bir an önce bu hasta tutsakların serbest bırakılması ve ülkenin gündeminden düşmesi gerektiği kanaatindeyim.